Herkese selamlar arkadaşlar. Bu videoda sizlere A M D'nin yeni nesil ekran kartlarından bahsedeceğim. A M D fiyat performans olarak çok iddialı iki tane ekran kartı tanıttı. Bildiğiniz gibi yakın zamanda Nvidia yeni nesil ekran kartlarını tanıtmıştı. Fakat fiyat konusunda çok fazla Nvidia eleştiri geldi. Nvidia tarafındaki bu durumdan dolayı da A M D tarafındaki yeni nesil ekran kartları oyuncular tarafından büyük bir umutla beklenmeye başlandı. Çünkü özellikle oyuncular fiyat performans konusunda A M D'den bir bekleyiş içerisine girdiler. A M D tarafı ise bu bekleyişe gerçekten güzel bir cevap verdi ve çok güçlü bir ekran kartını tam dokuz yüz doksan dokuz dolarda, yani bin doların altında bir fiyat ile kullanıcılara sundu. A M D özellikle fiyat performans ve verimlilik konusuna lansmanda çok fazla değindi. Nvidia'nın zayıf noktalarını biliyordu. Buna göre de bir lansman gerçekleştirdi zaten. Şimdi isterseniz bakalım gerçekten bin altı yüz dolarlık dört bin doksana dokuz yüz doksan dokuz dolarlık A M D'nin kartı kafa tutabiliyor mu? Nasıl bir performans gösteriyor? Verimlilik ve diğer özellikleri ne durumda? Hep birlikte görelim. Öncelikle tabii ki de hepimizin en çok merak ettiği fiyat performanstan başlamak istiyorum. A M D direkt olarak Nvidia ile hiçbir kıyaslamaya girmedi. Önceki nesil altı bin dokuz yüz elli X T kartı ile kıyaslamalara girdi ve bazı grafikler paylaştı. Şimdi isterseniz bu grafiklere bakalım. Buradaki bilgilerin tamamı A M D'nin bize vermiş olduğu bilgilerden alındı arkadaşlar. Yani A M D'nin ölçümleri bunlar. Tabii ki de kullanıcıların eline bu kartlar geçtiği zaman daha doğru testler ile karşılaştırmalar yapılacaktır. Fakat şu an A M D'nin paylaştığı sonuçlar ile Nvidia'yı bu videoda kıyaslıyor olacağım. Şimdi isterseniz hemen ilk grafiğimize başlayalım. Evet, A M D'nin iddiasına göre R X yedi bin dokuz yüz X T X, R X altı bin dokuz yüz elli X T'den dört K çözünürlükte bir buçuk kat ile bir nokta yedi kat arasında daha hızlı. Yani buradan belli bir çıkarım yapabiliriz. dört K çözünürlükte dört bin doksan ve Nvidia'nın diğer kartlarıyla nasıl bir performans farkı olacak? Buradan bir kıyaslamaya gidebiliriz. Zaten ben de buradan bir kıyaslama yaptım. Videonun devamında onları teker teker göstereceğim. Ama buradaki oyunlara baktığımız zaman Call of Duty, Watch Dogs Legion ve Cyberpunk oyunlarında ilk üç oyunda bir buçuk ile bir nokta yedi katlık ham güç olarak performans artışı vaat edilmiş. Ray Tracing dahil edildiğinde ise yine bir buçuk katla bir nokta altı kat arasında bir performans artışından söz ediliyor. Şimdi buradaki performanslara baktığımız zaman aslında Nvidia ile kıyasladığımız zaman hangi noktada olduğunu küçük bir hesap yaparak anlayabiliyoruz. Çünkü altı bin dokuz yüz elli X T ile Nvidia'nın şu an kıyaslamaları var. Şimdi isterseniz o grafiğe geçelim. Evet, şimdi bu grafikte on üç tane oyunun ortalama F P S değerleri verilmiş. Burada gördüğünüz gibi dört bin doksan en tepede yer alıyor yüz kırk beş F P S ile. Zaten dört bin doksan videomda da bundan bahsetmiştim. Gerçekten çok güzel bir performans var dört bin doksanın. Fakat burada altı bin dokuz yüz elli X T'nin performansının seksen beş olduğunu görüyoruz. Bu performansın üzerine A M D'nin iddia ettiği gibi yüzde elli ile yüzde yetmiş arası performans farkından bahsediyordu A M D.
Bunun üzerine yüzde ellilik bir performans artışı ekleyelim. yüzde yetmiş de eklemeyelim. Yine A M D'nin söylediği değer olsun fakat yüzde elli olsun. seksen beşin üzerine yüzde elli eklediğimiz zaman yüz yirmi yedi F P S'lik bir sonuca ulaşıyoruz. E, bu da ne anlama geliyor? yüz kırk beş F P S'e epey yaklaşmış oluyor R X yedi bin dokuz yüz X T X. Şimdi arkadaşlar A M D dört bin doksanın direkt rakibini çıkarmadı. Zaten dört bin doksan bin altı yüz dolar, yedi bin dokuz yüz X T X ise tam dokuz yüz doksan dokuz dolarlık bir fiyat etiketiyle çıktı. Yani aslında tam rakip değil bu kartlar, fakat yine de baktığımız zaman performansı epey yakın olduğunu görebiliyoruz. Bakın bu dört K çözünürlük ki A M D de zaten dört K performansını paylaşmıştı ve on üç oyunun ortalaması, yani bir iki oyunda değil, belki birkaç oyunda A M D geçebilir. Çoğunda ama dört bin doksan geçecektir. Buradan gördüğümüz gibi A M D'nin kartı dört bin doksanın gerisinde ama epey yakın bir konumda yer alıyor. Aslında bu grafikte dört bin seksen ile dört bin doksan arasında yer aldığını söyleyebiliriz. Çünkü performansa baktığımız zaman aşağı yukarı tam dört bin seksen ile dört bin doksan arasında ham oyun gücü olarak yer aldığını buradan söyleyebiliriz ki bin dolarlık bir kartın böyle bir performans vermesi gerçekten çok çok iyi bir değer arkadaşlar. Bir de bunun haricinde tabii ki de A M D'nin başka avantajları da var. Onu ilerleyen zamanlarda geleceğim. Sadece şu tabloya bakarak A M D'nin bu fiyatla harika bir iş başardığını kesinlikle söyleyebilirim ki zaten diğer artılarında konuştuğumuz zaman toplam paket olarak A M D'nin ekran kartlarını ben açıkçası çok beğendim. Şimdi önceki grafiğe geri dönelim. Ne dedik? bir buçuk ile bir nokta yedi kat arasında bir performans sıçraması var. Bu güzel değerler fakat Ray Tracing performansında geldiğimiz zaman bakın bu üç oyun Ray Tracing performansı. Buradaki sıçrama ise bir buçuk kat ile bir nokta altı kat arasında değişiyor. Yani bunu da bir buçuk alabiliriz aslında. Fakat Ray Tracing konusunda şöyle bir konu var arkadaşlar. Zaten A M D ekran kartları Ray Tracing konusunda epey gerideydi. Ama buradaki üç oyuna baktığımız zaman buradaki oyunlar aslında ağır Ray Tracing isteyen oyunlar değil. Burada örneğin Resident Evil, Metro, Doom gibi oyunlarda evet Ray Tracing var ama daha çok yansıma değil gölge odaklı, ışık odaklı Ray Tracing var. Fakat örneğin Cyberpunk iki bin yetmiş yedi oyununda bu oyundaki Ray Tracing'i düşündüğümüz zaman her yerde bir yansıma, her yerde bir ışık, gölge, çok daha ağır bir Ray Tracing var. Paylaşılan üç oyuna baktığımız zaman ise hafif Ray Tracing isteyen oyunlar aslında bunlar. Yani Cyberpunk gibi oyunlara göre daha hafif bir Ray Tracing gücü isteyen oyunlar. Orada bir buçuk ile bir nokta altı x'lik bir artış söz konusu olmuş. Hani bunu da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Yani özellikle bir buçuk ile bir nokta altı arasında bir performans farkı varsa Cyberpunk gibi bir oyunda Ray Tracing'in hakkını sonuna kadar verebilen bir oyunda böyle bir kıyaslama yapılmasını daha doğru olacağını düşünüyorum. Fakat e, burada böyle bir kıyaslama yapılmış. Yani açıkçası Ray Tracing konusunda hala A M D Nvidia'nın epey gerisinde yer alıyor. dört bin doksanla Ray Tracing konusunda kıyaslamaya bile girmiyorum. Çünkü kesinlikle rakibi değil. Hatta dört bin seksen on altı gigabayt bile büyük ihtimalle R X yedi bin dokuz yüz X T X'i Ray Tracing konusunda epey geçecektir. Şu anki tablo bunu gösteriyor. Ama tabii ki de Ray Tracing konusunda şöyle de bir şey var arkadaşlar. Şimdi Ray Tracing Evet, güzel bir teknoloji ama çok çok az kullanılıyor ve şu an çok kullanışlı değil açıkçası. Özellikle zaten hikaye tabanlı oyunlarda Ray Tracing'i açıp daha görsel kaliteye önem verebiliyoruz. Fakat örneğin rekabetçi oyunlarda, multiplayer oyunlarda Ray Tracing gibi şeyleri zaten kapatıyoruz. Gölgelerin daha görünür olması için farklı efektler üzerine koyabiliyoruz. Bundan dolayı aslında Ray Tracing hikaye tabanlı oyunlarda veya tek kişilik oyunlarda rahatlıkla altmış F P S'in üzerine çıktığı zaman bizim için işimizi görecektir. Onun haricinde Ray Tracing'i kolay kolay kimse kullanmıyor zaten. O yüzden ben Ray Tracing konusunda çok takılmıyorum ama burada tabii ki de daha büyük bir sıçrama beklerdim. A M D zaten gerideydi. Hala geride olmaya devam ediyor Ray Tracing konusunda. Şimdi evet, performansı burada gördük. Gerçekten harika bir performans var burada. Fiyatına göre değerlendirdiğimiz zaman bakın dört bin seksen ile dört bin doksanın neredeyse tam ortasında bir performans görünüyor. Buradan bir hesaplama yaptığımızda ve dört bin seksen bile bin iki yüz dolarlık bir kart, bundan daha iyi bir performansı A M D bize bin doların altında verebiliyor. Bu da gerçekten fiyat konusunda çok çok iyi bir noktada olduğunu kesinlikle gösteriyor. Şimdi geçelim diğer özellikleri. A M D lansmanda başka neler anlattı? Bu kartın artı ve eksileri neler? Bildiğiniz gibi Nvidia D L S S üç sıfırı tanıttı ve D L S S üç sıfır teknolojisinin sadece yeni nesil ekran kartlarında olacağından, üç bin doksan Ti'de bile D L S S üç sıfırın olmayacağından bahsetti. A M D ise buna cevap olarak F S R üç sıfırı tanıttı. F S R üç sıfırla alakalı çok fazla detay verilmedi ki zaten önümüzdeki yılın ilk yarısında çıkacağından bahsedildi. Fakat iki katlık bir performans artışından bahsedildi. Anladığım kadarıyla da aynı D L S S üç sıfır gibi araya bir tane daha kare koyma gibi bir teknoloji barındıracak o da. E, bu şekilde F P S'i iki katına çıkarmaktan bahsediyor A M D'de. Burada şöyle bir soru işaretim var A M D ile alakalı. Şimdi direkt bize F S R üç sıfırı çıkarsaydı ve gösterseydi ben açıkçası daha öncesinde bu teknoloji için çalışmalar yapıldığını düşünebilirdim. Fakat şu an önümüzdeki yılın ilk yarısında çıkacak dendiği için benim kafamda şöyle bir şey oluştu. Büyük ihtimalle A M D Nvidia'nın D L S S üç sıfırını gördükten sonra buna bir cevap vermek istedi ve bu amaçla daha sonrasında çalışmalara başlandı gibi geliyor bana. Çünkü daha öncesinde bir çalışma olsaydı bence ufak tefek bir şeyler gösterirlerdi. Sadece bazı sahneleri gösterirler. Ama yine de tabii ki de D L S S gibi teknolojilere rakip getirmesi ve bunu açık kaynaklı olarak yapması çok güzel bir şey. Eski nesil kartlarda da bunu kullanabileceğiz. Bildiğiniz gibi Nvidia bunu kesinlikle yapmıyor. Bir şey çıkarttıysa sadece yeni nesil kartları alıp onu kullanabiliyorsunuz. Önceki nesle bir sene önce çıkardığı karta bile o özelliği vermiyor. Bu bence kullanıcının kesinlikle yararına olmayan bir şey. Fakat A M D bunun tam tersi. Ne kadar eskiye verebilirse desteğini sonuna kadar veriyor. Bu konuda A M D'yi de takdir ediyorum açıkçası. Bunun yanında evet D L S S üç sıfır da henüz çok yeni olduğu için bayağı eksikleri, kusurları var. Fakat ileride güzel bir noktaya gelecektir. Umarım A M D'de F S R üç sıfır ile D L S S üç sıfıra bir rakip olabilir. Bu da tabii ki de kullanıcının yararına olan bir şey. O yüzden F S R üç sıfırı da ben güzel bir gelişme olarak karşıladım. Toplamda kart üç yüz elli beş wattlık bir güç tüketime sahip. Bu da Nvidia'nın güç tüketiminden, yani dört yüz elli wattlık güç tüketiminden yüz watt daha az arkadaşlar. yüz watt az bir değer değil. Örneğin benim işlemcim Ryzen yedi beş bin sekiz yüz X işlemcisi maksimum performansta yüz watt civarı bir güç tüketimine sahip. Yani bu da gerçekten hiç azımsanmayacak bir enerji tüketimi anlamına geliyor. Günümüzde enerji verimliliği konusunda çok daha fazla değinilmeli. O yüzden A M D'yi bu konuda gerçekten takdir ediyorum. Aynı zamanda A M D eski nesil güç kaynakları ile devam etti. Yani on iki pinli Nvidia'nın kullandığı konnektörü kullanmadı. Zaten Nvidia bu konuda da çok fazla sorun yaşadı. Bildiğiniz gibi bu konnektörler yandı. Bu fazla gücü taşıyamadılar. Hala da bu sorun çözülebilmiş değil. Aslında A M D de bu şekilde on iki pinle çıkacaktı. Fakat A M D Nvidia'nın burada yaşadığı sorunları görüp güzel bir adım attı ve eski nesil güç bağlantı noktasıyla devam etti. Şu an burada iki tane sekiz pinli bir bağlantı görüyoruz. Fakat büyük ihtimalle M S I, Asus gibi markaların kartlarında bunu üç çarpı sekiz olarak görebiliriz. Ama bu da şu anlama geliyor. Eski nesil güç kaynaklarımız ile bu yeni ekran kartını kullanabileceğiz. Aynı zamanda güç tüketimi de çok artmadığı için üç yüz otuz watt'tan üç yüz elli beş watt'a önceki nesille kıyasladığımızda bir artış olmuş ki bu da güzel bir değer aslında. Çoğu oyuncu da güç kaynaklarını aslında yükseltmeden, daha büyük güç kaynağına ihtiyaç duymadan ekran kartını değiştirebilecek. Bu da A M D'nin güzel bir artısı olmuş. Aynı zamanda burada gördüğünüz gibi eski nesil kartlardan boyut olarak çok bir farkı yok. dört bin serisi ekran kartları, özellikle dört bin doksanlar çok büyük oldukları için, fiziksel olarak çok yer kapladıkları için bazı kasalara sığmıyordu. E, insanlar güç kaynağının yanında bir de kasalarını da değiştirmek zorunda kalıyorlardı. Fakat A M D tarafında ise yine iki yüz seksen yedi milimetre, yani üç yüz milimetrenin altında, otuz santimin altında ekran kartları var. Aynı zamanda çok da kalın değil, iki buçuk slotluk bir yer kaplıyor. Önceki nesille aynı. Ama hadi buna üç bile desek, yani buradaki boyutun çok fazla artmaması da çoğu kullanıcıyı memnun edecektir. Kasayı değiştirmeye ihtiyaç duymadan burada bu kartları da yine kullanabileceğiz. Bunun yanında A M D'nin bir başka artısı ise DisplayPort iki nokta bir oldu. Bildiğiniz gibi Nvidia dört bin doksan ekran kartında DisplayPort bir nokta dördü kullanıyor. Bakın buradaki değerler DisplayPort bir nokta dört dahi oyun için tamamen yeterli arkadaşlar. Kesinlikle bu değerlerin ben eksik olduğunu falan düşünmüyorum. Şu an zaten dört K'da iki yüz kırk hertz bir monitör oyun tarafında en azından işinizi görecektir. Tabii ki de gelecek için iki nokta birin desteklenmesi güzel. Ben burada A M D'nin bu desteği vermesinin çok büyük bir artı olduğunu düşünmüyorum. Fakat Nvidia'nın bin altı yüz dolarlık bir ekran kartında hala DisplayPort bir nokta dört ile çıkmasında ben açıkçası eksi olarak görüyorum. Onun haricinde oyuncu için, normal bir kullanıcı için bu fark pek de önemli değil aslında. Bu kartın bir diğer artısına geldiğimiz zaman ise A V bir encode ve decode desteğiyle geliyor. Yani stream yapıyorsanız, oyun oynayıp da bunu internette paylaşıyorsanız çok daha kaliteli ve internetinizi çok daha verimli kullanabileceğiniz bir video formatıyla yayınınızı yapabiliyorsunuz. Bu da gerçekten güzel bir artı.
Evet, artıları bu şekilde. Gelelim eksilerine. Eksilerine baktığımız zaman dört bin doksanın ham oyun gücü tarafında tam olarak aslında bir rakip değil R X yedi bin dokuz yüz X T X ekran kartı. Burada A M D performans liderliğini Nvidia'ya bırakmış. Fakat dört bin doksan ve dört bin seksen bin iki yüz ve bin altı yüz dolarlık fiyatlarıyla çok fazla kullanıcının, özellikle çok fazla oyuncunun ulaşamayacağı bir seviyede kart. Bu kartlar çok fazla satmayacaktır. Sadece gerçekten profesyonel iş yapanlar ve bütçesi rahat olan kullanıcılar buna ulaşacaktır. Fakat asıl satan kartlar giriş ve orta seviye kartlar ve bin doların altındaki kartlara A M D gözünü dikmiş ve buradan pazar payı edinmeye çalışıyor ve bence çok da doğru yapıyor şu an. Buradaki kartlar çok daha fazla kullanıcıya hitap eden kartlar olacağı için buradaki agresif fiyat politikası A M D'ye güzel bir kazanç sağlayacak diye düşünüyorum. A M D neden direkt Nvidia ile kıyaslamaya girmedi? Bence bunun sebebi ilk olarak dört bin doksan gerçekten bütün neredeyse performans verilerinde A M D'nin önünde. İkincisi olarak da dört bin seksen ile belki kıyaslamaya girebilirdi. Çünkü dört bin sekseni performans olarak alt edebilirdi A M D, fakat onun da henüz test sonuçlarını görmediğimiz için onunla da kıyaslamaya girmedi. Fakat ben A M D'nin burada paylaştığı verilerin, e, genel olarak doğru olacağını düşünüyorum. Zaten beklentiler de bu yönde bir performans artışıydı. Kimse de direkt dört bin doksandan daha güçlü bir kart A M D'nin çıkarmasını beklemiyordu açıkçası. Kartın bir başka eksisine geldiğimiz zaman ise tabii ki de Ray Tracing performansı A M D ile şu an, e, rakip olabilecek seviyede hala değil maalesef. Bu da A M D tarafının en zayıf olduğu nokta diyebiliriz aslında. Evet, şimdi toparlayacak olursak A M D yeni nesil ekran kartlarını duyurdu ve aralığın on üçünde bu ekran kartları piyasaya sürülecek. Şimdi iki tarafa da baktığımız zaman Nvidia ve A M D tarafında Nvidia gerçekten fiyatları çok fazla yukarı çekti ve kullanıcılar, özellikle oyuncular buradan çok rahatsız oldular ve tepkilerini dile getirdiler. A M D tarafının fiyatlarına baktığımız zaman ise kesinlikle Nvidia kullanıcısını kendisine çekmeye çalıştığını görebiliriz. Ben açıkçası A M D'nin bu fiyatlar ile çok başarılı olabileceğini düşünüyorum. A M D özellikle bu fiyatlar ile Nvidia'nın fiyatları aşağı çekmesine sebep olacaktır. Çünkü Nvidia bin iki yüz dolara sattığı kartın bin dolara satılan bir kart tarafından geçildiğini gördüğü zaman mecbur bu fiyatı aşağıya çekecektir. dört bin doksanın pek bir fiyatın değişeceğini düşünmüyorum. Çünkü onun henüz bir rakibi yok A M D tarafında. Artık en iyisini isteyen kesinlikle gidip dört bin doksan alacak. Fakat dört bin seksen ve dört bin yetmiş taraflarında, hatta onun da altındaki serilerde ben A M D'nin Nvidia'nın işini çok zorlaştırdığını düşünüyorum. Bu segmentte, bu orta segmentte özellikle A M D çok agresif bir giriş yaptı. Ben şahsen şu an A M D'nin fiyat performanstaki bu atılımıyla önde olduğunu düşünüyorum. Özellikle bu segmentte. Bakalım Nvidia buna nasıl bir cevap verecek. Tabii ki de bunlar A M D'nin performans iddialarıyla yaptığım bir video oldu. Gerçek kullanıcı testleri olduğunda daha sağlıklı kıyaslama yapabiliriz. Fakat ben şu an için A M D tarafında gördüklerimden çok memnun kaldım. A M D benim beklentilerimi şu an sonuna kadar karşıladı. Ben test sonuçlarını da tabii ki de görmek gerektiğini düşünüyorum. Fakat test sonuçları da A M D'nin iddia ettiği şekilde gelirse Ben A M D ile yoluma devam etmeyi düşünüyorum. Artık Nvidia ile yolumuz büyük ihtimalle önümüzdeki aylarda son bulacaktır. Evet arkadaşlar, siz A M D ekran kartlarıyla alakalı neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Beklentinizi karşıladı mı? Sizce bu sefer A M D Nvidia ile rekabet edebilecek mi? Ve yeni nesil ekran kartlarında A M D almayı düşünür müsünüz? Bunları yorumlarda belirtebilirsiniz. Birlikte tartışabiliriz. Bana destek olmak isterseniz videoyu beğenip abone olursanız çok sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.